İyi, evet. Yine bir tablet açılışından merhaba.
Bakalım orada. Demek ki resimleri bundan sonra inceleyeyim.
Özellikle de.
Resimlerdeki anlam
Bak çizilmesin diye sarmışlar. Çanta yapmışlar. Bu da Samsung. Bu da diğer olan arkadaşlar. Toplamda iki tane almıştım ben.
Onlara bakıyorum. Şu neydi?
Bir eksik sadece şeyler yok. Şu kitapçığı. Şuradaki. Şuradaki de kablosu. Şuradaki şarj makinesi. Bir de kulaklık koysalarmış hediye olarak ne güzel olurmuş.
Kuşla ilgili bir cümle yazmamışsın. Geçtiğimiz resimle ilgili onu söyleyecektim ben.
otuz iki gigabayt beş bin yüz amper bataryası var.
Kuşun tepkilerini de
Gün boyu idare eder. sekiz pikselde kamerası var.
keserken kuş e, ne yapıyor? Tepki gösteriyor.
Ön tarafı da iki piksel. iki gigabayt RAM var.
Burada da yoruma biraz daha açık, yoruma biraz daha açık.
otuz iki gigabayt. Şu köşeleri zaten ambalajı yırtarak zaten açılış yapmış olursunuz zaten.
Hemen söylesin bunu.
İkisinin de aynı ürün zaten. Şöyle.
Daha herkesin ödevlerine nasıl baktığına daha göremedim ben. Hemen biraz farklı kişiler var mı? Söz almak isteyen bakıyorum. Ege,
Kanalıma abone olarak destekleyebilirsiniz.
yorumlamalar biraz sende iyi değildi, değil mi?